Selam. Bugün köstebek pasta yapıyoruz. Kekimiz için gerekli olan malzemeler: üç yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker, iki yemek kaşığı kakao, iki su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Öncelik olarak kabımızın içerisine üç adet yumurtamızı koyuyoruz ve mikser yardımıyla çırpıyoruz. Çırptığımız yumurtaların içerisine bir su bardağı şekerimizi ilave edip şekerler eriyinceye kadar çırpıyoruz. Eriyen şekerimizin içerisine bir su bardağı sütü ilave ediyorum. Ardından bir çay bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Ve şimdi bu karışımı çırpıyorum. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı kakaoyu koyuyorum. iki su bardağı unu ilave ediyorum. bir paket kabartma tozunu, bir paket vanilyayı ilave edip karıştırıyorum. Şöyle kekin kıvamını hemen göstereyim size. Şimdi yuvarlak kek kalıbımızın içerisine kek karışımını döküyorum. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında kırk kırk beş dakika kadar pişiriyoruz. Kekimiz pişiyorken biz de kremasını yapalım. Kreması için gerekli olan malzemeler: bir paket krem şanti, bir paket muzlu kremole, iki buçuk su bardağı süt, yarım çay bardağı damla çikolata. Şimdi yapımına geçelim. Önce krem şantimizi, sonra kremolemizi, iki buçuk su bardağı sütü, Mikser yardımıyla bunu çırpıyoruz. Şimdi damla çikolatamızı ilave edip bir iki kere karıştırdıktan sonra buzdolabında bir saat kadar bekletiyoruz. Pişen kekimizi fırından çıkarttım. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kekimizi kalıbımızdan çıkarttık. Bunun için dört adet muza ihtiyacımız var. Kremamızı da buzdolabından çıkarmıştık. Şimdi yapılışına geçelim. Evet, şimdi kenarından dört santim olacak şekilde aşağı tabanına inmeden yaklaşık bir bir buçuk santim derinliğinde kekimizi yuvarlak şekilde kesiyoruz. Şimdi üstünde oluşan kekimizi şöyle kaşık yardımıyla şu şekilde çıkartıyoruz. Şimdi kaşık yardımıyla tabanına inmeden bu parçaları çıkartıyorum. Bu ayırdıklarımızı şimdi elimizle şöyle güzelce ufalıyoruz.
Ufaladığımız kekimizin hamurunu şöyle koydum. Şimdi kesmiş olduğum kekimin üstüne muzları yerleştiriyorum. Muzları yerleştirdikten sonra üzerine kremasını ilave ediyorum. Şimdi kaşık yardımıyla bunu böyle tümsek olacak şekilde yaydırıyorum. Kremamızı sürdükten sonra ufalamış olduğumuz kek parçalarını köstebek pastanın üstüne şu şekilde elimizle koyuyoruz. Hafifçe bastırın ki yapışsın. Köstebek pastamız hazır. Deneyeceklere afiyet olsun.